Merhaba arkadaşlar, ben Maviş. Bugün Toys TV'de sizlerle Thomas ve arkadaşlarıyla yeni bir macera yaşayacağız. Haydi bu maceraya hazır mısınız? O gün Sodor Adası'nda çok güzel bir gündü. Thomas, Percy ve James izinliydiler. Yani o gün çalışmıyorlardı. Birlikte ne yapsak diye düşündüler. Percy piknik yapalım dedi. Thomas ise bu çok güzel bir fikir Percy dedi. Hep birlikte ormanların içinde bir gezinti yapmaya karar verdiler. Thomas, Percy ve James birlikte bir gezintiye çıktılar. Tıngır mıngır, tıngır mıngır rayların üzerinde ilerliyorlardı. Hepsi çok neşeliydiler. Birlikte şarkılar söylüyorlardı. Derken Thomas ileride bir şey gördü. Ve aniden durun diye bağırdı. Zor da olsa durabildiler. Aman Allah'ım! Yola bir ağaç devrilmişti ve artık geçmeleri mümkün değildi. Percy ve James bu duruma çok üzüldü. Acaba ne yapabiliriz diye düşündüler. Bir süre sonra James'in aklına bir fikir geldi. Neden Spencer'ı yardıma çağırmıyoruz dedi. Evet, çok iyi bir fikir dedi Thomas. Ve Spencer'ı yardıma çağırdılar. Ne de olsa Spencer Sodor Adası'nın en güçlü trenlerinden biriydi. Spencer, bize yardım et. Bir süre sonra raylardan Spencer'ın sesi duyuldu. İşte Spencer geliyor dedi James. Merhaba çocuklar. Thomas, Percy, James, ne oldu böyle size? Biz pikniğe gidiyorduk dedi Percy. Ama önümüze bir ağaç çıktı dedi Thomas. Yola devrilmiş olmalı. Bize yardım edebilir misin? Spencer tabii ki ederim dedi ve bütün gücüyle ağacı raylardan kaldırdı. Evet, işte şimdi yolunuz açıldı. Pikniğe gidebilirsiniz dedi Spencer. Yuhuu! Trenler çok sevinmişlerdi. Hep birlikte Spencer'a teşekkür ettiler.
Birden Thomas, sen de bizimle gelmek ister misin Spencer diye sordu. Spencer ise, maalesef Thomas, bugün ben çalışıyorum. Eğer işe dönmezsem bu tombul denetçiyi kızdırabilir dedi. Başka sefere. Hoşça kalın. Size iyi eğlenceler. Ve Spencer işine geri döndü. Sodor Adası'nda kimse tombul denetçiyi kızdırmak istemezdi. Ve bizim tatlı trenlerimiz sonra yolculuklarına devam ettiler. İzin günlerinde harika bir piknik yaptılar. Bu güzel macerada ben çok eğlendim. Umarım siz de Maviş'le birlikte eğlenmişsinizdir. Lütfen Toys TV kanalıma abone olun. Sonraki videolarımda sizlerle görüşmek üzere. Unutmayın, Maviş sizleri çok seviyor. Görüşmek üzere.